Ulaştırma ve altyapı gündeminde geride bıraktığımız haftanın gelişmeleriyle bir aradayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemede bulunmak için Çorum'a geldi. KırkDilimTüneli şantiyesini ziyaret ederek T2 Tüneli ışık görme törenine katılan Bakan Karaismailoğlu, Kırk Dilim Geçişi projesinin Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum'un konumunu daha da güçlendireceğini ve projenin tamamlanmasıyla birlikte yolun kolayca aşılarak akaryakıt ve zamandan büyük tasarruf edileceğinin altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda haberleşme teknolojileri kümelenmesi toplantısına katıldı. Bilişim ve iletişim sektörü altyapı çalışmalarında tarihi bir dönüm süreci içerisinde yerli ve milli donanım ve yazılıma geçişin yaşandığının altını çizen Bakan Karaismailoğlu, uçtan uca yerli ve milli 5G haberleşme şebekesi projesinin ilk fazının da Mart 2021'de tamamlanacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Uluslararası Siber Olaylara Müdahale Merkezi ziyareti kapsamında AK Parti İstanbul Milletvekili Rümeysa Kadak ve gençlerle bir araya geldi. İnternet erişimi, fiber altyapı, internet servis sağlayıcıları, sosyal medya gibi konularda gençlerin görüşlerini dinleyen ve sorularını alan Bakan Karaismailoğlu, ilgili kurumlar nezdinde yapılan çalışmaları ve hayata geçirilmesi planlanan projeleri gençlerle paylaştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Irak Ulaştırma Bakanı Nasser Bandar ve heyetiyle İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdi. Irak'ın altyapı geliştirme hamlesinde güçlü işbirlikleri kurmayı amaçladıklarını belirten Karaismailoğlu, iki ülke arasında yeni bir kara sınır kapısı açılması ve doğrudan demiryolu bağlantısı kurulmasının öncelikleri olduğunu kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemede bulunmak için Zonguldak'a geldi. FilyosLimanı yapım çalışmalarını yerinde inceleyen Bakan Karaismailoğlu, limanın hizmete girdiği ilk günden itibaren bölgeyi kalkındıracağını, ekonomiye ve istihdama büyük bir katkı vereceğini belirtirken, Türkiye'nin gurur projelerinden biri olan Filyos Limanı'nın hem bölgeyi hem de Türkiye'yi lojistik alanda daha ileriye taşıyacak dev bir lojistik merkez projesi olduğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı törenle Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli hizmete açıldı. Yoğun kış şartlarında zorlaşan yolculukların artık daha da güvenli şekilde sağlanacağını vurgulayan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bu sayede taşımacılık sektörümüzün verimli ve tasarruflu bir çözüme ulaşmış olacağını, özellikle ağır tonajlı araçların geçişinde yaşanan yoğunluktan kaynaklanan can ve mal kayıplarının en aza ineceğinin altını çizdi. Önümüzdeki haftanın gündeminde yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın ve unutmayın, hayat UlaşıncaBaşlar.